Merhaba arkadaşlar, sizlere admin paneli ve DJ panelinin şifresi nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Şunu da belirteyim arkadaşlar, admin paneli ve DJ paneli, daha doğrusu DJ paneli yayın şifresiyle karıştırmayın. Çünkü bu tamamıyla yazılıma ait bir sistemdir. Çoğu arkadaşımız yayın şifresini de buradan değiştiğini zannediyorlar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Burası sadece panele ait bir şifredir. Yani yayın Flatcast'la herhangi bir ilgisi yoktur. Şöyle sağ üst tarafta görünen resim ikonu var. İkonu tıkladığımızda gördüğünüz gibi admin işlemleri, şifre işlemleri. Biz şifre işlemlerine gireceğiz. Şifre işlemlerinde gördüğünüz gibi admin şifre işlemleri üst tarafta bulunanlar. Burada biz admin admin yaptık. Siz burayı kendi isteğinize göre üst tarafı ve alt tarafı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Alt tarafta da DJ paneli şifre işlemleri. Yani DJ panelinin şifresini buradan siz değiştirebiliyorsunuz. DJ panelinden şifreyi değiştirme imkanı yok. Değiştiremez. Hiçbir şekilde oynayamaz. Sadece buradan siz şifreleri belirliyorsunuz. Sizin belirleyip DJ'lere dağıttığınız şifrelerle DJ paneline girebiliyorlar. Biz DJ paneli DJ paneli diye yazdık. Siz tabii ki bunu yine kendi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Biz şunu öneriyoruz DJ panel için. Kullanıcı adına sit numaranızı yazın. DJ panel şifresine de yayın şifrenizi yazın. En azından DJ'lerinize dersiniz ki yayın şifresiyle aynı şifreler. İki şifreyle uğraşmazlar. Siz de uğraşmazsınız. Mesela örneğin şurayı değiştirdikten sonra güncelle dediğinizde otomatikman şifre değişmiş olacak. Alt tarafta da yine aynı şekilde DJ panelde aynı şekilde. Bu şekilde şifrelerinizi değiştirebilirsiniz arkadaşlar.